Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasma taktiği vereceğim ve beni 16.000 yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi 16.000 yapmaya çalışacağım. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar bütün karakterlerimi 27 rütbe yapacağım. Yani önceden 35 rütbe vardı ya. Öncekinin 21'i şimdikinin şeyi oluyor. 27'si oluyor. Yani bazı karakterleri 27 yapa yapa buradan 16.000 oluruz. Bir de size Shelly'de kupa kasma taktiği vereceğim. Onu da videonun sonlarına doğru veririm. Bu video birazcık uzun olabilir. Şu ne diye sorarsanız şöyle yazılar yazmak için. Mesela başka ne var? Bir şeyi şöyle bir şeyin içine almak için böyle. Ondan sonra başka ne var? Şöyle yazı yazıyor. Bu neymiş? İşte böyle bir şey diyelim ki bak kupayı böyle gösteriyor. İşte o tarz şeyler. Bu da hemen şuraya koyayım arkadaşlar. Şimdi oyunun sesini kapatayım bir. Kapattım. Gelin beraber şimdi bir maçımıza girelim. Bakalım maça kimler gelecek. Bu arada Elmas Lig'e de kasabiliriz. Altın 3'üm. Elmas Lig'e belki kasarız. Eğer arkadaşlar bu videoyu bolca bir like atın. Bu videoya 10-15 like falan gelirse Brawl Stars'ın ilk çıktığı sürümü oynayacağım. Onu ben zaten biliyorum. Önceden oynamıştım. Oyunun ilk başladığı zamanlarda oynuyordum. Bir dakika. Hatta benim arkadaşlar 20.000 kupalık hesabım vardı. O çalındı gerçekten. Bak El Primo. Aynı sersemlesini bastım. Kesti ayı. Şimdi bu maç bot geldi. Bir dakika şuradamış gaz. Ya gel ya. Öldüremeyecek zaten. Aynı şeyini şöyle açık tutalım. Bay bay. Evet. Arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum. Belki kupa kasarız. 12 kupamızı aldık. Cebimize attık. Brawl Pass'i bitirdim. Açalım. Tabii ki de Ender geldi. Klasik. Neyse. Nita'da böyle 27'ye falan kasacağım.
Oha arkadaşlar. Size bir şey diyeyim mi? Geçen gün öylesine televizyondan TikTok izliyordum. Televizyondan. Ondan sonra önüme bir tane çocuk çıktı. Kupa kasmak isteyen gelsin diye. Tamam ben de ID'yi yazdım. Takıma gittim. Çocuk çevrim dışımış. Baktım orada az önce arkadaşlarda Todix diye birisi vardı ya. O çocuktu. Çocuk isteğimi kabul etmiş arkadaşlar. Yazdım ki ben çıkıyorum. Hakkını helal et yazdım. Böyle kupa kasmak için takipçilerini davet ediyormuş. Beni arkadaş ekler misin? Gelince yazdım, o da eklemiş. Helal olsun. Frank gitti. Bu arada arkadaşlar size ID'mi vereceğim. Beraber oynayalım. Hadi git. Hadi. Ah be, aksesuar gitti. Neyse şurada Rules diye bir tane adam varmış. Hadi git. Tamam orada öldür. Şurada Poco'yu darladık, kestik. Bir dakika. Hayır ya. Onun ortası da sersemletiyor falan. O benim üstüme gelmeyin la. Nito oyuncusu değilim ama yine de iyi oynuyorum biraz. Bak gelme gelme. Aksesuarı da gitti korkudan. Korkudan bastım, aksesuarı gitti aynen. Neyse o Chester. Uzun Chester. <laughs> Şurada Kenji var. Bir dakika. Arkadaşlar su içmeye gittim. Kenji beni kesti ya. Neyse. Bir dakika. Ha şu Todix. Bir dakika, menü demiş. Şunu davet edeceğim. Ana çıktı ya. Evet şu. Bu çocuk muydu? Evet vallahi bu. Görmem gerek. Evet bu. Çünkü Mortis'ini 1000 kupaya kasıyorum demiş. 1000 kupa yapmış. ID'mi vereyim size. Arabel 64. Şurada. Şöyle. Hemen yazın gelin.
Neyse arkadaşlar, şunu kapatayım ya, zaten işime yaramıyor. Siz de kupa kasarız. Bu arada video içinde 16.000 olamazsak ben video dışında yaparım kendimi. Neyse, yaparız inşallah. Aa, bu video bir saatlik olur mu ya? Hadi arkadaşlar, ben bir saatlik olsa bile çekeceğim. Keloğlan. Yani bir saatlik de olmayabilir. Ya gel buraya. Arada sırada benim video çektiğim uygulama diyor ki yok, video çok uzun diyor, inşallah demez. Şimdi ayı gidiyor, bakalım nereye gidecek. Orada Shelly. Oo. Evet, yüklerini çaldım. Kestim. İyi. İki kişi kalmış beni saymazsak. İki tane kutu var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 10-15 like gelirse ya da 20 bile atmaya çalışın. Brawl Stars'ın ilk sürümünü oynayacağım. Onun da ismini vereceğim tabii ki. Bu adamlar nerede ya? Aa, şöyle artıyı kesmiş. Heh. Kaç yükü var? 6 keserim. Ultisi doldu, birazcık sıkıntı. Şöyle. Kesti mi? Kesemedi, kesemedi. Kesecek gibi. Haydi. Keserim bunu. İnşallah. Kestim, kestim, kestim. Helal olsun ay ya. Artı 10 kupamızı aldık. 8 ne lan? Bir maç sonra 15.600 oluruz. Ben birazcık Nita'dan sıkıldım ya. El Primo mu girsek? Kimi girsek ki?
Melodi olur mu? Şimdi melodiyi biz 400 yapsak kaç geliyor? 300 yapsak 300, 400, 500, 200 kupa geliyor. Biz 800 ya da 700 oluyoruz. Öbür kalanlarını da öbür karakterleri kasarsak video bitiyor. Tamam, melodiyi biz o zaman 400 yapalım. Melodi kolay karakter. Bu üçleme hesaplaşma girsem mi ya? Üçleme çok güzel oluyor. Aslında arkadaşlar ben bu maçtan sonra birazcık videoyu dondurup oynayayım ya. Yani çok da uzun olmasın video. Şimdi Dynamike sen beni kesemezsin. Dondur. Oha nasıl? Çüş. Lan ilk maçtan yenildik. Adama bak. Of ya. Charlie gelmiş. Colt, Bonnie, Shade, Edgar, Chester. Çok sıkıntı karakterler gelmiş. Neyse ben şuradan yük alayım. Shade bye bye. Oo, canımı bayağı bir azalttı. AFK mı? Kestim. Şimdi Edgar var. Ha tamam ya, satacağım bunu. Belki öldüremem de Edgar'ı böyle. Edgar eğer beni satarsa zaten adam ölecek lan. Satarsa zaten ben ultimi basar kaçarım. Edgar adamsın. Şimdi ben bunu satsam mı acaba? Haydi. Hadi lan giriyorum hadi. Çocuk kendini feda etti, helal olsun. Ona arkadaş ekleyeceğim. Güzellik yaptı çocuk. Maçı saldı bana. Maç gelsin. Uf, hadi gel ya, maç bitti ya.
Gelmiş mi? Oo, beni öldüren Dynamike birinci olmuş. Çocuğun kupası 1400 lan. Oha. 1400 kupa, Shelly 1100 yapmış. What? Çüş.